Hepinize merhaba arkadaşlar. Ömer Asaf Ay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Biz Ömer Asaf'a böyle bir Haribo'nun keyif paketini aldık. İçinden bir sürü Haribo'lar çıktı böyle rengarenk rengarenk. Şimdi onlara bakacağız bakalım, tatlarına bakacağız nasılmış diye. Ömer Asaf çıkart bakalım. Ömer Asaf hepsini kamyonun içine doldurdu. Çıkart bakalım Ömer Asaf, tadalım bakalım nasılmış. Hadi çıkart.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Sen çok mu sevdin onları? Öyle gezdirecek misin yoksa?
Kağıtları atacağım. Sonra bunlara atmayacağım.
Onlara atma zaten. Onlar yenilecek bir şey. Onların tadı çok güzel.
Atmam atmam.
<laughs> Tamam.
Kağıt.
Hadi kağıtları at. O zaman Haribo'ları da gel bunun içine doldur böyle. Sonra içinden açalım bakalım. Nasıl? Bu arada arkadaşlar Ömer Asaf'ın çöp kamyonunu gördünüz mü? Ömer Asaf'ın çöp kamyonu üzerinde Superman, Batman, ondan sonra Joker adam var. Ömer Asaf onunla oynuyor. Düt düt Ömer geliyor. Ömer Asaf çöp kamyonuyla çöpleri çöp kutusuna taşıyor. Hadi götür bakalım Ömer Asaf. Arkadaşlar şimdi bu Haribo kutusunun içinden çıkan Haribo'lara bakacağız. Çek Ömer Asaf bir tane bakalım hangi Haribo'yu çıkartacaksın içinden. Hadi çıkart.
Her şeyi.
Hepsini. O bir sürü Haribo'muz var. Ömer Asaf bu Haribo'lar. Bakalım o neyliymiş Ömer Asaf. Bakalım bakalım.
Yokum.
Ha, lokum gibi. Aa bak elma var. Burada ondan sonra
Bu yokum de bir yokum.
evet lokum gibi bu böyle. Çok güzel. Bak burada da emzik var Ömer Asaf. Sanırım bak dil çıkarmış bu emzik ya.
Bakayım.
Bak şurada.
Göremiyorum.
Bak bak şurada gördün. He. Bak böyle içinde çok güzel.
Gördüm.
Ömer bunlar birazcık ekşiliymiş. Bak o burada öyle yazıyor. Ekşili tatları varmış birazcık. Şimdi hangisine bakalım? Hı? Ömer. Bunlar çok güzel oluyor. Bunlar böyle altın ayıcık. Çok güzel tatları var. Böyle. Bir tanesini yemek ister misin? Açalım mı bir tanesini?
Ama bak bu çok uzun.
Ha evet. Aa arkadaşlar bu çok güzel. Böyle.
Ama bu ne deser bu?
<laughs> Evet, bu yumurta daha büyük. Bu Haribo'dan.
Evet. Ama bundan daha.
Arkadaşlar bu da böyle rulo şeklinde.
Ama bundan büyük ama bu daha büyük. Gördün mü yetişiyor?
Evet. Arkadaşlar bir de biz temin bu marshmallowları açtık. Marshmallowlar da böyle çok güzel. Yumuşacık Ömer Asaf bu marshmallowlar. Çok tatlılar.
Ama bak şunu yapayım.
Ne yapacaksın? Ömer o yumurtanın içinde neler var? Aç bakalım. O yumurtanın içinde.
<laughs>
Aa! Buradan da bir tane şekerleme çıktı ya. Bir sürü şekerlerimiz oldu bizim.
Evet.
Ömer Asaf bakalım mı içinden çıkanlara? Hadi göster bakalım sen bize.
Ya bu kız.
Arkadaşlar bu kutumuzun içinden de böyle bir anahtarlık çıktı. Ömer anahtarlığın üzerinde kimler var? Şunlar Batman değil mi Ömer şuradaki?
Bakayım. Bak.
Bak bak.
Aa, Batman.
Evet Batman var, Superman var. Arkadaşlar bir de böyle çıkartmalar çıkmıştı. Ömer Asaf onların hepsini çöp kamyonunun üzerine yapıştırdı. Superman var, Batman var. Sonra bu da Joker var bir de. Bunların hepsi çöp kamyonunun üzerinde çok güzel duruyorlar değil mi Ömer Asaf? Ömer Asaf bu da bir tane daha şekerlememiz oldu. Bu anahtarlıkta bunu istediğimiz yere takabiliriz. Değil mi? Niye çıkartıyorsun sen onu?
Ama buradan çıkartıyor. Bak bakmıyor.
Evet.
Olmuyor bak.
Arkadaşlar bunun içinden bir de böyle bir şey çıktı. Bu ne bilmiyoruz. Sanırım bir yere yapışıyor. Ve bu sürpriz yumurtamızın içinden de böyle şeyler çıktı. <laughs> Ömer Asaf tekrar onların içine koyuyor. Haribo'muzun, Haribo keyif paketimizin içinden de böyle bir sürü şekerlemeler çıktı. Çok güzel bunlar. Hepsine bakacağız tatlarına. Değil mi Ömer Asaf? Hadi kameraya bay bay de.
Bay bay, ben yemek pişiriyorum. Bay bay.
Yemek mi pişiriyorsun? <laughs> Ömer Asaf yine hayal gücüne daldı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.